Samandağ'da engellinin sorununa yerinde çözüm.
yüz elli üçü arayıp yerinde gelip görüp bakıyorlar.
Hatay'ın Samandağ ilçesinde evinin önündeki bozuk yol yüzünden sosyal hayata katılamayan engellinin sorununu Yerinde Çözüm ekibi çözüme kavuşturarak vatandaşı sevindirdi. Büyükşehir Belediyesi, vatandaş odaklı hizmet anlayışı doğrultusunda engelli bir vatandaşın yol talebine hızlı şekilde yanıt verdi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Beyefendi'ye ayrıyetten çok çok teşekkür ediyorum. on gün içinde gönderdi, yolumuzu yaptı. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi'ne bağlı Yerinde Çözüm Birimi, yüz elli üç çağrı hattı üzerinden gelen başvuru üzerine Samandağ ilçesi Kapısuyu Mahallesi'nde çalışma gerçekleştirdi. Evinin önündeki bozuk yol nedeniyle engelli aracını kullanmakta zorlanan vatandaşın başvurusunu dikkate alan H B B ekipleri, ilgili birimlerle koordineli bir şekilde çalışarak yol sorununu kısa sürede çözüme kavuşturdu.
Bütün ekibine teşekkür ederim. yüz elli üçü arayıp yerinde gelip görüp bakıyorlar. Büyükşehir ekibine teşekkür ediyoruz bu konuda. Gerçekten duyarlı davrandılar.